Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Forest'ta devam ediyoruz. En son şu geminin içinde ne var diye merak ediyorum. Lan köpek balığı. Aman.
O köpek balığı değil oğlum, kaplumbağaydı.
Lan ödüm koptu.
Geç geç. Ben iteceğim seni.
Sakin ya, bu ne heyecan arkadaş.
A- abi ters ittin bizi ya.
İtiyorum. Nasıl ters? Aa pardon oğlum.
Va Oğlum gemiyi ters. Lan karaya çıktık. Hacılar bir ittirin şunu ya.
Dur dur. İttirin de çevirek şunu bir. Lan gidiyor.
Lan git. Atlayın atlayın. Anka.
Atladım atladım. Ha al al elini al çubuğu. Dur bekle dur.
Ya yine dönemedik ya.
Dur dur.
Anka köpek balığı ayağını yiyecek.
Ya iyisin ya. Bir o yemedi zaten.
Abi ittiremiyorsunuz ya.
Abi al al.
Hah. Bak döndüm ben de döndüm. Tamam durun ittirmeyin. Bir dakika bırakın bana.
<laughs>
Heh, al.
Hah, tamam gelin abiler.
Al abi al.
Nerede bunun?
Binin abi, itiyorum. Heh.
Geldi mi Kaan?
Evet evet dur.
Oh. Vallahi merak dolu gözlerle. Abi köpek balığı, it balığı görürseniz söyleyin bana.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar çok merak ediyorum, ne var acaba orada?
Va- vallahi ben daha çok merak ediyorum. Korkudan ölüyorum hatta. Arkadaşlar çok dikkatli gidin, tamam mı? Önüne doğru çekmeye çalışacağım, yanına doğru.
Olsan bence abi hepimiz girmeyelim, sen burada kal kullan. Anladın? Bunu kaybetmeyelim salı.
Abi hadi atlayın.
Anka sen de gel. Olsan sen bekle abi.
En çok Oğuzhan merak ediyor ama bir tek Oğuzhan geliyor.
Oğlum ben de geleceğim, bana ne ya?
O zaman salı sürmeyecekti.
O süt kutusunu gördünüz mü?
<laughs>
Abi.
Abi. Heh.
Abi baksana, altı kollunun fotoğrafı falan var.
Abi burada da birinin resmini buldum. Altı kollunun fotoğrafı mı var bakayım.
Evet.
Abi evet.
Abi yatakta ölü adam var.
Kim acaba bu abi?
Anka bir dakika çıkabilir misin? Eyvallah. Abi bu ne? Bu adam fotoğrafçı sanırım abi.
Öyle mi dersin?
E, kayıp diye bir tane çocuk resmi var. Burada da uyuyabiliyoruz istiyorsak.
Allah Allah.
Evet.
Aa, ben şu anda çok tedirgin oldum bu teknecikten.
Ben de tedirgin oldum abi. Bu ne?
Olsan bir resim daha buldum bro. Anlıyor musun ne olduğunu? Burada, burada bak.
Bro dışarıda koşuyor bir tanesi.
Nasıl koşuyor?
Zombilerden bir tanesi. Gördü gidiyor.
Buraya girdiğimizi mi gördü?
Evet.
Abi bir fotoğraf daha var, onu buldun mu sen? Bak içeride.
Buldum hepsini. Bütün fotoğrafları buldum.
Oğuzhan bu adam dindar bir adammış bro.
Bro aynen öyle ve şey e, sen söyle. Anka.
Evet.
Ha sen burada. Kaan.
Ha canım.
Gidiyoruz bro.
Kesinlikle gitmeliyiz yani.
Oğuzhan bir ses kaydı, kaydı var. Ne acaba bu? Onu bir ara din- dinleyelim.
Olur bro. Senin gelmeni bekliyoruz. Bir çikolata yiyeyim de bari. Kaan.
Efendim.
Hadi gel.
Abi bekle. Önemli bir şeyler var burada, ona bakıyorum.
Biz hepsine baktık.
Hayır. Bakmadığınız bir şey var abi. Adanın adanın burada şeyi var.
Bakmadığımız ne olabilir acaba?
Adanın haritası var burada. Adanın haritası.
Şaka diyorsun.
Evet. Parça parça edilmiş.
Yok artık.
Abi emin misin ya?
Evet abi.
Masanın üzerindekini mi diyorsun ha? Ben onu gördüm.
Evet.
Ha ben onu gördüm.
Kroki bu bak. Görüyor musun Oğuzhan'ı? Parça parça harita.
Bro onu anladım da.
Hadi çıkalım gel. Anlamaya çalıştım da bu anlayamadım tam. Bu ön tarafına baktınız mı Oğuzhan?
Baktım hiçbir şey yok.
Abi yerliler var, dikkat edin.
Nerede?
Kıyıda. Daha demin geçtiler. Bir gözcüydü galiba. Sadece araştırdı çünkü.
Geldim Oğuz.
Hadi gidebiliyorsak gidelim. Abi diğer gemiyi de iteceğim neredeyse.
Aynen diğer geminin şeyini değiştirdim.
Lan nasıl nasıl gidiyorsun oğlum? Hadi dön. Dön.
Hadi Oğuzhan.
Dön döndürmeye çalışıyorum. Ne kadar zorsa kon.
Bro geri gelmiyor mu bu araç?
Abi niye ge- geri gelsin?
Fonksiyonunu eklememişler Kaan. Geri gitme tuşu yokmuş.
Allah Allah.
sekiz bit oyun gibi düşün. Geri dönemiyorsun.
Evet arkadaşlar kaldık.
Abi çevir şunu hadi.
Dur sen. Anka ne yapıyorsun?
Anka. Anka ölecek yemin ederim.
Hah buldum geri gitmeyi.
Buldun mu?
Aynen.
Nasılmış?
Oh geri gitme tuşu varmış ya.
Abi sen de.
Dur.
Anka da dalga geçiyor.
Ya Oğuz ya.
Yok diyor.
Durun sakin gençler ya. Siz ne kadar hızlı insanlarsınız. Hızlı hiçbir genç ölmeye çalışıyorsunuz ha. Aynı yere mi çıkartayım farklı yere mi Kaan?
Oğuz soldan devam et abi. Sudan devam et.
Bence o ağacın olduğu buruna doğru ilerleyelim.
Aynen aynen öyle.
Tamam.
O değil, acaba bu tekneyi çalıştırabilir miydik? Bili bili miydik?
Vallahi bilmiyorum ama çalışıyorsa muhteşem olur. Buradan belki kurtuluşumuz olabilir.
Sonuçta oyun bize bir sürü çip falan verdi başlangıçta.
Evet senin
Bilgisayar kırdırttı.
Ama onlarla bomba falan yapılıyordur Anka.
Ben ihtimalleri değerlendiriyorum.
senin oğ oğlanı bulabiliriz belki Oğuzhan. Senin oğlanı bulursak bu yatı çalıştırmaya çalışabiliriz.
İyi olur bro, doğru söylüyorsun.
Çalıştırmaya çalışmak da bir şey tabii.
<laughs> Türkçemle dalga geçiyorsan.
Abi.
Hayır, önemli önemli o açıdan.
Şu kıyıdaki ne arkadaşlar? Kıyıda bir şey var.
Bilmem. Yaklaş biraz da.
Kaplumbağa galiba ya.
Taş mı yosun mu öyle bir şey var.
Hayır.
Taşıyorsun gibi bir şey o ya. Ha.
Öyle değil mi?
Ha.
Kıyıda zombi var mı?
Bir şey görmüyorum.
Ben görmüyorum.
Tamam. Şu taşlı yer var ya merdiven gibi, oradan çıkarız.
Orada bir çıkış yeri var mı bilmiyorum.
Sağdan gördünüz değil mi?
Şansımızı deneriz.
Ben gördüm. Olur olur, bana uyar.
İstediğiniz zaman atlayabilirsiniz.
Zaten geldik. Ama bunu bir karaya çıkartalım Oğuzhan. Ne olur ne olmaz.
Katılıyorum.
Dur o zaman şöyle ters park edeyim de.
Gel abi. Gel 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 gel. Şu kıyıya çık da ben de şey yapayım, iteyim.
Tamam. Kalsın burada.
Tamam tamam, böyle iyi.
Abi hızlı gelirlerse kaçmak için belki.
Aynen. Oğuzhan yukarıdalar.
Nerede?
Yukarıda sağda bak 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 orada şurada benim baktığım yere bak. Bu tarafta.
Sen nereye bakıyorsan?
Ben göremiyorum.
Gitti. Gitti gitti.
Tamam.
Yalnız yukarıdalar yani, haberiniz olsun. Oğuzhan buradan çıkabileceğiz mi?
Abi şelale gibi bir şey bu.
Evet.
Çıkartmıyor. Oha, kim itti beni?
Hayır, ben ittim galiba.
Niye itiyorsun o kadar ya? Abi gelin gelin böyle gelin, boş verin. Şuradan çıkalım.
Tamam, çıktım bile.
Anka tek kalacaksın.
Çapraz çapraz çıkın beyler.
<laughs> Anka biz dolanmayı tercih ediyoruz. Çıkamadık çünkü. Beceriksiz de Oğuzhan.
Aynen öyle bro.
Gören de sizi hiç oyun oynamıyor zanneder ha.
<laughs> Oğuzhan neredesin abi? Bizi bul gel.
Abi yanındayız.
Heh tamam.
Ben önce buruna gitmek istiyorum.
Abi şurada mavi bir şey gördüm.
Aynen, çadır gibi değil mi?
Evet, oraya gidelim, fırlayın.
Geliyorum.
Abi o ne ya?
Gençler, yakında akşam olacak. Bence bir kamp alanı ayarlayalım.
Abi çapa.
Gemi?
Aa büyük bir geminin çapası bu.
Bunu, bunu çıkartamayız herhalde.
Çıkarsan ne yapacaksın ki? Hurdacıya mı satacaksın demirci?
<laughs> Vallahi iyi fikir.
İşaret bir şey var.
Anka at istiyorsan ama bizi kimsenin göreceğini zannetmiyorum.
Onun için tüfeğe ihtiyaç var.
Tencere buldum abi, iki tane.
Arkadaşlar henüz daha güneş tepede. Yani öğlen saatleri iki üç gibi. Daha vaktimiz var.
Abi istiyorsanız bir sev alın, ben sev aldım.
Oğuzhan.
Efendim.
Yakala.
At.
Aa,
Arkana düştü, arkana.
Hey Martı. Gördüm.
Atsana. Tabii tutabilecek miyim bakalım. Atıyorum.
At.
Tut.
Tuttum.
Tuttun mu?
Aynen.
Aynen ben de tuttum. <laughs>
Hadi gel hadi.
beyler gelin.
Abi Anka çağırıyor.
Tamam geliyorum.
Anka ne oldu?
Burada beni tırsıtan bir şey var.
Abi o ne duman gibi bir şey var orada.
Nerede?
Biraz yukarı çıkalım. Aa! Abi o ne?
Bir tekne daha mı o? O ne?
Abi kule gibi bir şey var. Gelin.
Sizce neredeyiz biz?
Abi çabuk gelin.
Arkandayım Oğuzhan ya.
Bence o başka bir geminin yelken direğiymiş bir zamanlar.
Arkadaşlar.
Kumun altında mı kalmış? Abi o dağ mı? O dağ ne ya? Buna çıkabiliyoruz galiba.
Oğuzhan, karlı bir dağ mı var o tarafta?
Bu yerlilerin yaptığı şeylerden biri.
Evet.
Anka aynı anda çıkıyoruz. Dört tane kolum oldu yemin ediyorum.
<laughs> Çok komik oldu Oğuzhan.
Beni itti.
Lan Anka düşüyor Oğuzhan.
Vallahi ben aşağı iniyorum. İyi misin? Zıpla zıpla sürekli zıpla.
Anka kaldı öyle. Anka suya zıpla.
Anka gel, tutacağım seni. A- atla Anka.
<laughs>
Bir şey oldu mu?
Evet.
Bence canı gitti.
<laughs> Abi ev var.
Ama
Oğuzhan dur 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 dur.
o ev değil.
Abi o ne öyle, bir dakika, öyle direkt gitmiyoruz.
Bence o uçağın bir parçası.
Abi arkadaşlar şöyle söyleyeyim, akşam olmak üzere.
Ev değil.
O yüzden hemen şuraya bir kamp yapıyoruz.
Buraya yapıyorum.
Oğuz, tamam Oğuzhan yardım et Anka'ya.
Kaplumbağa kabuğu olan var mı?
Bende var.
Tamam Anka senden ev ve şey istiyorum. Ee, kaplumbağa kabuğu istiyorum. Ben de Kaan'la hemen şey yapacağız. Ev yapmaya için odun.
Oğuzhan hemen materyalleri getirelim.
Tamam buraya yardıma geliyorum sana.
Çabuk olun beyler.
Anka işim bitince oduna gel yardıma.
Olur.
Çünkü hızlıca taşıyalım. Abi o ne öyle ya? Kutu var orada.
Çita falan da bulun ha.
Tamam Anka hepsi bizde. Evet arkadaşlar ilk kez oyunda böyle bir şeyle karşılaşıyoruz hepimiz.
Bir sürü de kaplumbağa var ha. Kaplumbağa da öldürelim de kabuğu harcadık ya.
Bir tane Steam varmış. Ne kadar güzel.
Oğuz geliyor, dikkat.
Kim? Ha.
Ağaç.
Biz de bir şey geliyor zannettik ya.
Aynen öyle. Bir şey geliyor zannettik.
Hayır, ağaç ağaç geliyor.
Sağ ol Kaan.
Bence ağaca da dikkat edin çünkü kafanıza düşerse ölebilirsiniz.
Sağ ol ya.
Çok iyi öneriler veriyor. Evet. iki tane daha stick.
Ağaç geliyor Oğuz, dikkat.
Lan kafama lan. Oğlum tamam yeter lan o kadar.
Nasıl oldu mu, bitti mi şey?
Evet.
Zaten on üç tane istiyor.
Sen hiç taşımıyorsun ki, sadece kırıp duruyorsun.
Aynen kırdım abi.
Abi kırman önemli değil, taşıyacaksın. Dört tane daha lazım.
Var hepsi orada. Ben bir sürü kırdım bıraktım.
Fark ettim.
Galiba tamam.
Aynen öyle. Tamam.
Aa, elimde kaldı ya lan.
Tuzak yapalım mı onları diyeceğim de.
Abi küçük siteye ihtiyacımız var. Sitemiz yok.
Abi çok iyi taktik bu ya. İlerlerken şey yapmak, kamp kurmak.
Aynen öyle olsa.
Aklımıza sağlık.
Aynen.
Abi Kaan bir sürü odun kırdı ya Anka.
Evet.
Küçük surlar yapsana. Hemen kapatabileceğimiz sadece evi.
Hemen yapıyorum.
Küçücük sur, anladın değil mi? Anlamadı galiba arkadaşlar.
Anladım anladım.
Niye anlamasın canım?
Oo, bir sürü enerjim. Bir sürü yemeğim. Üstüm başım doldu.
Olsan bu arada yerlere taş da atabilirsin, haberin olsun.
Değil mi bro? Hadi oğlum, hadi oğlum. Ha, doğru yer. Abi Anka yardım etsene. Anka çok büyük olmuş o ya.
Ya sadece şey denize kadar kısmını alıyorum.
Heh, denize anladım, tamam o olur.
Oğuz toplarız bence akşam olana kadar.
Abi çünkü ani bir şey olursa direkt buraya kaçarız müdahale için, anladın mı?
Aynen öyle.
Burası bizim ilk yardım yerimiz olur şimdilik. Çünkü normal evimiz çok uzakta kaldı.
Ben şu sekiz bacaklılar var ya.
Ya hatırlatma.
Onlardan korkuyorum.
Ben bir onlardan tırsıyorum hakikaten.
Çünkü surun, surun dayanmadığını gördüm onlara.
Neyse en azından yavaşlatıyor öyle de bir.
Oğuz dikkat dikkat kafaya.
Hoppa!
<laughs> Anka ne oldu sana?
<laughs> Uçtum, grafik kaydı.
Ankara'nın canı azalmıştır herhalde.
Azaldı. Bir ilaç atarım kendime gelirim. Hop geldim bile.
Geçmiş olsun.
Abi benim de canım çok azmış ha.
Abi canları bir fullleyelim.
Aa, tek bir taneyle fulleniyormuş. İkinciyi bir yanlış yere kullandım.
Yanlış yere kondu. Gereksiz diyoruz biz ona.
Bozma çocuğu, yazıktır, günahtır.
Kafaya geliyor. Heh.
Yine zıplarsan bu sefer döverim seni ha.
<laughs>
<laughs> Baltayla.
Ne güzel beleşten havalara uçuyorsun işte.
<laughs> Ya sevinçten olmasın o.
<laughs> Anka kapı deli yaptın mı?
Yapmadım, denizden gireceğiz. Hem onları suya çekip yavaşlatırız, anladın?
İşte.
Köpek balıkları gece yüzmez, merak etme.
Valla oyunda öyle bir kural olduğunu düşünmüyorum ama umarım vardır.
Olsan karnın tokken ve susuzun yokken abi şey. Daha güçlü oluyorsun. Enerjin daha çok oluyor, haberin olsun.
Evet abi aynen öyle. Ben şu an biraz enerji kaybı yaşıyorum ama. Bu arada akşam olmaya başladı. Anka kaç tane sur kaldı?
Az kaldı.
iki, üç.
Üç.
Toplam beş. Herkes beşer tane getirse. Yıkıl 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 yıkıl. Hadi be oğlum. Heh.
Özellikle olsan sahile doğru kırmaya çalışın sur şeyleri, ağaçları.
Ben öyle yapmaya çalışıyorum da yamuluyor.
Yamulmaz abi, arkadan ittir olabildiğince.
Evet arkadaşlar çok az kaldı. Abi hadi akşam oldu, basın.
Abi sesleri gelmiyor ya.
Abi sabah arayıp taradılar bizi biliyorsun.
Bence bulmaları için bir süre gerekiyor abi. O sürede içinde de bence suru kapatırız.
Bana da öyle gibi geliyor.
Sadece
Bir de biraz geç yatmakta fayda var diye düşünüyorum.
Evet.
evet bence de.
O, onu artık şey.
Sadece yedi tane lazım olsan yedi tane.
Tamam, iki tane bende var.
Hadi Kaan.
Bir ağaç daha kesmemiz gerekiyor sadece.
Abi orada dolu şey var ya. Odun var.
Yo bitti. Bir tane var.
Bir ağaç daha keseceğiz sadece.
İkimiz aynı ağaca vurabiliyor muyuz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ki.
Vuruyormuşuz. İt bro buraya doğru.
Gidiyor.
Burayı.
İki tane ağaç lazım. Hadi beyler.
Kaç tane?
İki.
Tamam ben fazla fazla getireceğim. Ne olur ne olmaz.
Birini, biriniz alın, biriniz alın zaten yetiyor.
Tamam.
Oğuzhan gel.
Abi tam ilk yardım şeyi oldu ya. Çok güzel oldu.
Abi yatalım isterseniz hemen.
Aynen çok iyi olur.
Dur bekle.
Ye- ateşe yemek mi koydun?
Hayır, ondan değil. Ne kadar ışık o kadar iyi. Hadi gidelim. Bir de bir azıcık kararmasında fayda var yani.
Hadi gidelim.
Evet.
Gel Oğuzhan.
Uyuyalım mı?
Ben dışarıda uyudum.
Tamam. Hadi uyuyalım.
Herkes Z'ye bassın. Oo bayağı da acıktım ya.
Ben bir oyunu save çekeyim Oğuzhan.
Tamam ben de çekeceğim.
Ben ettim zaten.
Tamam. Şimdi çikolata yiyelim sabah sabah. Susuzluğumuzu da kolayla giderelim. Abi ben diyorum ki şu kutuya gidelim.
Efendim. Hı.
Bak konteyner gibi bir şeymiş o.
Hadi gidelim abi.
Anka gel.
Dur bekle. Yeni bir kamp için su yapamayacağız yoksa.
Abi biz de bu kaplumbağayı temizleyelim de.
Tamam. Ben de bir kaplumbağa buldum.
Evet, temizleyin temizleyin aferin.
Tamam. Tamam. üç tane şu an kabımız oldu ta- toplamda.
Ha, üç kamp alanı için suyumuz oldu. Bak burada benim.
Arkadaşlar bunların içinde ip oluyordu genelde. Aa, harika yok.
Yok mu?
Yok. Abi yerli kamp işareti var.
Abi kırın onu.
Şunu öldür, şunu öldür.
Aa şey. Allah.
Aa, oğlum niye vuruyorsunuz ya?
Abi biz de öldürmeye çalıştık.
Ben vurmadım ya. Gel burada da var. Rahat ol.
Abi onlardan kalkan yapın kendinize. İdare eder bir gücü var.
Tamam.
Allah Allah, bunun içinde ne varmış ya?
Oğuzhan içinde bir şeyler var.
Aa, oha bir sürü konteyner.
Peki bunlar ne?
Vuru, vursana, vurunca çıkıyor.
Oğuzhan içinden şey çıktı.
Çip.
Abi
Alamıyorum ben artık.
anakart gibi bir şey. Benim yerim doldu galiba.
Benim de doldu.
Yo bir dakika. Ha, evet. Alamıyorum artık.
Pislikler.
Oğuzhan acaba ne işe yarayacak bu? Bunlarla şeyi çalıştırabilir miyiz?
Vallahi çalıştırabiliriz bunu.
O, o gemiyi.
Bro, Anka'nın dediği doğruysa çalıştırabiliriz. Bir sürü...
Anka sen ne diyorsun?
Bilmiyorum. İnan aslında denemekte çok ciddi bir fayda görüyorum.
O ne lan?
Neredesin?
Kutu fırladı kendi kendine.
Oyun hatasıdır ya.
Olabilir. Abi.
Efendim.
Heh tamam, orada mısınız?
Abi yine fırladı kutu.
Martılar mı fırlatıyordur nedir?
Oyun hatasıdır beyler.
Oğuzhan.
Neredesin?
Bir ses duydum.
Dikkat edin. Abi şöyle gelsenize iplere doğru.
Yerli sesiydi abi söyleyeyim.
Ne yapıyorsun ya? Tırstım.
Valla ben de tırsım. Abi orman burada daha da yoğun.
Abi ilerideki karlı dağları görüyor musun?
Evet.
Abi çapa bulduk. Bir sürü konteyner bulduk. Bence yakınlarda bir gemi gövdesi falan da var.
Anka haklı, bir tanesi de çapasını bırakmış bro. Büyük bir gemi olması lazım burada.
Ma- mantıklı olsan dediğin.
Abi kamp alanı.
Nerede?
Anka gel.
Yerlerin mi?
Anka çok geride kalmış.
Neredesiniz? Ha.
Yerlerin kamp alanı mı abi?
Hayır, insanların.
Nasıl?
İnsanların değil mi?
Bakayım abi.
Valla insanlara benziyor.
Umarım birilerini buluruz.
Bro yerlilerin desem.
Abi yerlerin kamp alanı.
Yapma be.
Olsan.
Efendim bro.
Abi bu kamptakilerle savaşamayız. Oğuz bize doğru geliyorlar abi.
Aynen bro.
Kaç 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 gördüler. Koşun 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 koşun.
Aynen.
Kamp alanına kadar koşun.
Anka geri gel.
Kamp alanına kadar koşun, geliyorlar. Arkanıza dahi bakmayın, geliyorlar Oğuzhan.
Tamam bro. Şu iplere çıkalım mı?
Abi orada bilmiyorum, daha tehlikeli olabilir. Üstelik o kadar yukarıda yer yok, farkında değil misin?
Abi geliyorlar mı?
Evet evet koş. Yüzde yüz geliyorlar.
Ne yapsak? Konteynerlerin içinde dar alana falan mı çeksek?
Yüzde yüz geliyorlar, çabuk olun. Ben kamp alanını ön- öneriyorum.
Sen bilirsin bro.
Oraya kadar dayanamaz mıyız?
Sanki yoruldunuz gibi.
Ben yoruldum.
Evet.
Dinlene dinlene gidin. Tamam. Şu an arkamızda değiller. Sakin. Dağdan da geliyor olabilirler.
Oğuzhan şu karlı dağların oraya gitmemiz lazım yalnız.
Abi geliyorlar. Kuş mu lan o? Koşun abi koşun.
Abi bence bence arkanıza bakmadan koşun abi.
Koşun kamp alanına.
Fırlayan kutular.
Aa. Anka dağdan doğru gitti.
Çok çok kalmadı bu tarafta çünkü. Anka doğru gidiyor.
Abi ben yüksek yerden alçak yere doğru zıplıyorum ki daha hızlı olsun.
Vay.
Abi gelmiyorlar.
Nereden biliyorsun?
Gittiler bence.
Bence sadece pusuya düşürmek için bekliyorlar.
Of. Evet arkadaşlar, bugün gerçekten çok heyecanlı, eğlenceli bir bölüm geçirdik. En sonunda yerlerden kaçtık çünkü orduları bayağı iyiydi.
Gel, gel buraya. Gel.
Şunları da avlayalım da olsan. Şey yaparız.
Ben avladım diye biliyorum abi. Bakayım. Evet var bende kaplumbağa kabuğu.
Bende de var.
Tamam buraları kuralım da.
Handaşlar artık buradan devam edeceğiz ileri doğru. Ama o kamptan geçmek zorunda kalacağız. Çok dikkatli olmalıyız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.